Şeyde uzaydaki yapılarda şöyle bir durum var mesela. İnsanlar hesaplıyor. Ulan şuradan şuraya gitmek 1 milyar ışık yılı. Nasıl gideceksin oraya? Zaman diye bir bağlayıcı faktör var. Ya zaman kavramını aşman lazım.
Hı hı.
Aşamıyorsun. Çünkü hani aşma konusunu tabii bazı hikayelerde aşılıyor ama aşamıyorsan ne yapman lazım? Uzay mekiği bir yapay zeka kontrolünde. Sen bir uyutulma sürecindesin. Ya da insanların ömrü doğal olarak atıyorum 500 yıl 1000 yıl oluyor. Öyle geliştiriyorsun insanları. Yarı mekanikleştiriyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya da çok uzun uykulara yatırıyorsun. Yani
Ya da belki wormhole hani varsa solucan deliği varsa.
bak gene solucan deliği söylendi. Eğer aranızdan biri bir kağıdı kıvırıp böyle kalemle içinden geçerse kafanızı kırarım. Yeter artık.
<laughs>
Post pro şeyden böyle uzay filmlerinde onu görmekten sıkıldım. Vallahi evinizi bulurum. <laughs> Ateş ederim size. Her neyse onun haricinde işte böyle etmenler oluyor. Mesela böyle şeylere karşı hiçbir tasarım yaptın mı? Yaş olsun ya da herhangi bir konsept olsun ya da coğrafi bir zorlama olsun. Bunları aşmak için bir alan, bir askeri üs tasarlarken ya da bir asker tasarlarken hiç farklı bir şeyler yaptın mı? Neler yaptın mesela?
Abi şimdi düşünüyorum ah, bu tarzda değil. Yani bir kez bir tane bir oyunun startup grupla bir şey prototipi yapmıştık. O zamanlar çok başlangıç hatta çıkmamıştı daha bu tarz oyunlar. Hani bir alana düşüyorsun, uzay gemin yere çakılıyor, hayatta kalman lazım. Elinde bir takım teknolojiler var.
Hı hı,
Bu teknoloji kullanarak, geliştirerekten ve gezegenin de farklı alanlarını, farklı biyomlarını getirerekten elindeki ekipmanı geliştirmeye çalışıyorsun. Hani bundan sonra tabii çok güzel örnekleri çıktı bunun işte.
hı hı,
Satisfactory, Subnautica, bir Valheim bilmem ne.
hı hı,
Hani çıktı da çıktı yani. Zilyar tane örneği çıktı şimdi. Hani ilk orada onu yapıyorduk. Hani orada şey düşünüyorduk daha çok. Yani ya bu gezegen atmosferi var mı?
hı hı,
Bu gezegende yani ateş yanar mı? Ya mesela en nefret ettiğim şey <laughs> hani oyun başlıyor level 1 T0 campfire puf, science fiction oyunda hani ya, yanıyormuş demek ki ateş yakabilir yani hani oksijen seviyesi olsun, su olsun, hidrojen seviyesi olsun her şeye uygun anlaşılır. Çok güzel.
hı hı,
Okey, ateş var. <laughs> Ateşi bulduk. Ya, yanma süreciyle ilgili hiçbir problem yok. Hani ya bunların çoğu es geçiyor.
hı hı,
Ama şu da var. Çok detaylı yapmaya başladığında bunu cidden ne kadar hani oyun için konuşuyorum en azından. Ne kadar seven adam olur. Anladın mı? Hani ne kadar ilgisi olur.
hı hı,
Çünkü ben de böyle çok böyle detaylı güzel build oyunu alayım. Space Engineers diye bir oyun aldım.
hı hı.
Yoruldum yani. Yoruldum dedim benim çocuğum var. Hani ya ben kızıma vakit ayıracağım ya bu oyuna vakit ayıracağım yani.
<laughs>
Hani <laughs> anlatabiliyor muyum? Böyle tutorial açıyorum. İnternetten açtım tutorial izliyorum oyunu anlamak için.
Hı hı,
Dedim yani o kadar da hani ki böyle oksijen seviyesinden falan ondan bundan bahsetmiyorum bile.
hı hı.
Hani dedim bu kadar zorlamaya gerek yok.
Abi yok, yaptığım tasarımlara geri dönersek bunu yaptım ama şeyden çok keyif alırdım yani. Hani düşünme kısmında tabii var tasarım yaparken.
Hı hı.
Mesela bir board game proje yapmıştım Albedo diye. Hani adam şey verdi işte gemiler var diyor. Hani savaş ama tipik savaşlar hani ki uzay gemileri uzay gemilerine karşı savaşıyor. Hani frigate var, işte destroyer var, cruiser var. Hani böyle bir takım ki zaten dünyada kullandığımız terimleri kullandık oyunda da.
Hı hı. Aynen.
Anlatabiliyor muyum? Hani zaten bana otomatikman bir klasman getirdi. Hani oradan işte frigate yaptık. Bunun bir level üstü işte cruiser oldu. Onun bir üstü destroyer oldu falan. Ya da tam tersi hatırlamıyorum dürüst olmak gerekirse. Hani öyle öyle gemilerin boyutunu büyüttük.
Hı hı.
Ve basit yani çünkü proje süresi de çok kısaydı. O yüzden gemiler böyle çok blok blok gemiler oldu dürüst olmak gerekirse. Hani estetik gemiler olmadı kesinlikle.
Hı hı.
Hani kendi tecrübem onunla oldu. Ama şey keyifli olurdu. Hani hani bir tasarım yapıyoruz ve bunu cidden hani bilim kurgu tamam var ama bilimsel kısmının da ağır bastığı çok güzel olur.
Hı hı. Hı hı.